Merhaba arkadaşlar, yeni bir War Thunder bölümüne daha hoş geldiniz. Yine ağır tanklardan devam ediyoruz. Bu sefer karşımızda I S dört M bulunuyor. yedi nokta yedi savaş puanlı bir canavar. Şimdi tankımız e, zaten az çok biliyorsunuzdur. Oyunun en ağır tanklarından birisi, en baba tanklarından birisi. E, belki Maus'un amcasının oğlu da e, diyebiliriz. Burada tankımız iki yüz yirmi yedi milimetre delebilen bir e, mühimmat atıyor ki bu I S üç ile aynı mühimmat diyebilirim. Ve şaşırtıcı derecede, yani daha önce ben de oynadığım için biliyorum. E, burada motor gücü yedi yüz elli beygir ve iki bin yüz R P M olmasına e, rağmen tank acayip mobil. Yani bilemiyorum. Yani buradaki şeyler biraz bana inandırıcı gelmiyor. Çünkü mesela Tiger'larla da oynuyoruz, şeylerle de oynuyoruz. Belki onlar da altı yüz elli beygir, yüz, yüz beygirlik bir fark oluyor ama e, yani I S üçte böyle değil ama I S dörtte yemin ediyorum sanki böyle iki tane jet motor falan takmışsınız gibi o kadar mobil bir şey tank. Tabi bu kadar mobil olmasına rağmen burada e, neredeyse yirmi dört saniyelik bir bende e, yükleme hızı bulunuyor ve sekiz buçuk derecelik saniyede bir taret dönüş hızına sahip. Tabi bu oranlar sizlerde değişebilir. Zaten yan tarafta da bunları vermiş arkadaşlar. Yani tankımız e, zırhı tarette yine iki yüz elli milimetre, gövdesi ise e, burada yüz altmış milimetre olarak görünüyor. Ama tabi burada eğim olduğu için gördüğünüz gibi e, iki yüz altmış milimetre, yeri geliyor iki yüz yetmişe kadar yukarılarda çıkıyor. Kenarlar mesela beş yüz milimetre e, falan olarak gösteriyor. Yine aşağıda da iki yüz yirmi milimetre, ekstra da önünde elli milimetrelik yine kalınlıkta bir palet zırhlısı bulunuyor. Tankımızdan kısa bahsettikten sonra şimdi yavaş yavaş oyunumuza geçelim. Evet, I S dört videosuyla birlikteyiz arkadaşlar. İlk haritamızda Orta Doğu oluyor. Gördüğünüz gibi kapı gibi iki yüz yirmi yedi milimetrelik delişe sahip topumuz var. Şey, pardon, mühimmatımız var. Burada da on beş tane alsak bize yeterli zaten. Top tier'de o kadar fazla bir şey atamıyoruz. Siz de biliyorsunuz.
Yine her zamanki gibi, yani bu şu an bu haritada değil ama C noktasına gideceğiz. Bu e, G dört tarafında olan. Oradan bakalım önümüze neler düşecek. Ama F P S'imizde bir sıkıntı var. Normalde yüz kırk dört hertz monitörde oynuyoruz yüz kırk dört F P S ile ama şu anda bir yüzlere doğru bir düşme mevcut. Evet. İlk açılışı kim yapıyor? Ya bu güncelleme işi hiç iyi olmadı ya. Ağaçları yıkamıyorsun, şuna bak. Hiçbir şey olmuyor. Tabii e, şimdi tankımız bayağı bir zırhlı arkadaşlar. Yani mouse kadar olmasa da e, mouse'un amcasının oğlu diyebiliriz. Yani adamlar Allah ne verdiyse eklemişler zırh olarak. En ufak bir e, metal zerresini bile işleyip bu tanka zırh olarak geçirmişler. Evet, şimdi bakıyoruz. Şurada birisi öldü. Oo, çok kötü. Döndür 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 döndür. Çekti. Evet, Centurion'u alıyoruz. Şöyle bir tık geri geçelim. Arkamızda biri var. Onu da öldürdüler. Evet, şuradan bir Lorient var. Bak o da öyle açıkta bırakmış. Götü açıkta bırakmış. Biz de yapıştırdık. Neyse, fazla da kafayı uzatmayalım da ne olur ne olmaz. Bunların sağ solu belli olmuyor çünkü. Bu Fransız tanklarının namlusu sıkıntılı biraz. Ay şu ağzıma sıçayım. O da oradan deliyor, tam mühimmatı patlatıyor ya. Şuna bak. Evet, yedekle devam ediyoruz. Yedekler burada tabi önemli oluyor arkadaşlar bizim için. Şu bizi demin vuran arkadaşı bir bulmaya çalışalım. Lorient kırk. Çünkü bak habire birilerine vuruyor oralarda. Adam biliyor demek ki oynamayı. Ama yani taretten nasıl öyle rahat delebildi ben hala şaşırıyorum. Evet, şöyle ilerleyelim.
Sağdan soldan illaki bir yerden gelecek. Karşımızda bir Object iki yüz altmış sekiz var. Evet. Bir Tiger Porsche. Çok güzel bir Tiger daha. Aynısı, bu da Tiger Porsche. O güzel yedi. Ama inatla ateş ediyor. Biri daha geldi. O da Yak Tiger. Şu an dur bakalım Tiger'ı delebileceğiz mi? Maalesef makineli tüfeğin içinden geçiremedik. Ama Yak Tiger biraz sıkıntılı. Namlumu atmaz diye umuyorum inşallah. Çok güzel, namluma yatmadı. Bir yerden bir atış daha geliyor ama anlamadım. Kıpraşma. Ha, kaçtı. At kafası. Kaçacaktım madem, ne diye geliyorsun, ateş ediyorsun değil mi? Evet, Yak Tiger'ı vurdular. Burada yine bir Tiger Porsche'umuz var. Onu da alıyoruz. Yani millet yeni görünce herhalde oynamayı sevdi. Evet, buradan sonra devam edelim. Arkamızda spotlanan yine birisi var. Oo, o da mouse'muş. Bak, mouse'la güzel bir düello yapabilirdik aslında. Kim kime çakacak diye. Evet. Zaten iki kep olduğu için kepi bozsak yeterli ya. elli saat burada kep alacak halimiz yok. Evet, var mı sağdan soldan gelen? Normalde bak bu seviyelerde her yerden roket yağardı. Bugün şansımıza da hiç denk gelmedi vallahi. Oo, bir tane Ferdinand var. Dönüyor. Ya saçmalama be. Oradan da nasıl delemiyorsun? Evet, şöyle ilerleyelim bakalım Ferdinand'cığım ne yapıyormuş. Derken arkadan bir yedik. Yapma be. Bu nereden atıyor la? Aha, namlu da gitti. Kaldık böyle. Şimdi bu adam bizi öldürür bak.
La vurun bir iki, vurun bir iki. Birisi arkadan vuruyor ama tabi mal gibi vuruyor yani. Evet dur bakalım. Hadi be, patladı, şansa bak. Tam iniyordum. La beni mi bekliyorsunuz hepiniz ya? Arkada kolyen var. Bunu kurtarmamız lazım. Yapıştır. Deler belki la şu tepedeki. Aa, kolyen değilmiş la bu. Ha, Panter F'miş. La bir an kolyen sandım. Ben de diyorum niye makineli tüfekle ateş ediyor da o şeyle ateş etmiyor. Şansa bak. Evet birisi daha geldi. Ama bu sıkıntı olabilir biraz. Üf, amma vurdu ha. Şansına küs. Evet ikinci oyunumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Biz tabi bu seviyelerde büyük harita istemedikçe sağ olsun Gajin bizi daha da büyük haritalara atıyor. Yani anlamadım gitti. Bir de zaten hani araç kanı gibi. Evet A'ya da yavaş yavaş geldik. Tabii ki önümüzde de kimse yok. Fazla da girmeyelim, ne olur ne olmaz. Zaten light tanklarla keplemeye başladılar A'yı. Böyle yanlardan gördüğümüzü vurursak yeter. O orada bir Tiger var. Yo, Tiger'da M elli altıymış la. Bir an önden Tiger'a benzettim valla. Var mı başka? Öyle kıyıdan köşeden bizi vurmaya çalışan. O önden gene bir atış geldi. O ne, M elli bir mi? Dur dur. Evet M elli biri de aldık. O da öyle ortaya geçmiş sanki. Esat'tan bir zırhı varmış gibi. Bakalım A'da biri var mı? Oo evet biri var.
Aha karşımızda. Ha, o da şey. E, neydi bu? M kırk yedi galiba. Ya kırk yedi kırk sekiz. Bak bak lavuğa bak. <laughs> Oğlum var ya. Bunlar kendilerini çok akıllı sanıyorlar ya. Vallahi billahi. Öyle mal gibi orada niye duruyorsunuz? Gelsenize ya. Dur amına bir dakika. Bir şey yazdırmadın. Salak gibi oraya oturmuşlar bekliyorlar ya. Ben tek başıma burada şey yapıyorum. Bütün kepi savunuyorum. Ha, malın biri de öldü. Ha, o kim o aradan dereden atıyor bana ya. Dur bakalım o arada. Tiger'cım. Ha, yok Tiger da değil. Ha, eğil. Buna yazık ettin kendine vallahi T yirmi altı. Halbuki ateş etmese görmeyeceğim ha nereden ateş ettiğini. Yine düz yolda da iyi gidiyor ha. Baksana kırk üç kırk iki. Demek ki I S üçte bir sıkıntı var. Hani bu B'de kim var la? Bak millet hala ağaçlardan isyan ediyor. Aslında normalde olması gereken de o. Yani makineli tüfekle de bir ağacı yıkmak komple çok saçma. Ama tabii oyunu kolaylaştırdığı için bu güncellemeyi kimse istemiyor. Şimdi daha sıkıntı oldu. Ha orada biri var. Ha ölmüş lan. Tamam bir an heyecanlandım. Ya ben B'ye geliyorum. A'yı kepliyorlar. A'yı kepliyorum. B'yi kepliyorlar. Ben anlamadım bu işi nasıl yapacağız.
Neyse şu şeyi yapak, bir de tamirimizi yapalım, sonra A'ya gidelim bakalım. Ne o da Centurion X almış bak. Höst. Kaç kişi var lan A'da? üç kişi spotlandı bir anda. İşte hep diyorum, hep diyorum. Yani büyük haritalarda gördüğünüz gibi oyunun yarısı böyle yolda ilerlemeyle geçiyor arkadaşlar. Evet, tam karşımızda birisi var. Tabi namlu inmediği için. Öl lan. Yapma be, o da döndü. Dur, namlumuz sağlam, namlumuz. Dur bakalım. Çok güzel. Öldün. <laughs> Lavuk ya. İkisi de şey atıyor. Yüksek patlayıcılı atıyor. Buranın arkasına bir geçeyim de bir kendime geleyim ya. Yine orada da bir şey var ama ne olduğunu bilmiyorum valla. Dur dur, doluyor, bekle. Ya bu süper Pershing mi? Yapma la, öyle de atılmaz ya. Soldan biri daha geliyor. Of, işte şu açık olsa var ya, işte şimdi yüklü olsa mühimmat tam şuradan yapıştırırdım. Optiğini oradan içeriye sokardım valla. Dön dön, daha iyi olur. Geliyor. Allah be. <laughs> Ya bu nasıl bir şey ya? Böyle bir çeplik yok gerçekten ya. Hah, bomba geldi herhalde. Oo, bu da bir ney? E yirmi dokuz muydu? Aynen, onu da vurdular. Bak, önden hala bir yerden mermi geliyor.
Adamlar ısrarla sağ. Çok güzel. Artık buna da daha e, yapabileceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir oyunun daha e, sonuna geliyoruz. Umarım oyunumuzu e, beğenmişsinizdir. Lütfen e, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.